Beşiktaş, her iki kanatta da görev yapabilen Federico Chiesa için bazı girişimlerde bulunmuştu. İtalyan yıldız ise Liverpool'da mutlu olduğunu söylemişti. Ancak işler değişmiş gibi duruyor. Çünkü İngiliz ekibi, onu Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil etmedi. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun da bu sebeple moralinin bozulduğu öğrenildi. Avrupa kapısı kapandı, Avrupa liglerinde transfer dönemi kapandı. Şu anda oyuncu için Türkiye ve Suudi Arabistan pazarı açık. Beşiktaş'ın tekrar devreye girerek kiralama teklifinde bulunacağı konuşuluyor. bir nokta yedi beş boyundaki futbolcunun, Liverpool'la otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. yirmi dokuz dakika oynadı. iki bin yirmi dört yazında on iki milyon euro karşılığında Juventus'tan Liverpool'a transfer olan Federico Chiesa, beklediği forma sürelerini bulamamıştı. Bu sezonda şu ana kadar üç lig maçına çıktı. Sahada sadece yirmi dokuz dakika kalırken bir gol kaydetti. İtalyan futbolcunun daha düzenli forma şansı bulabileceği bir takıma gitmek istediği öğrenildi.